Heyecan verici bir yolculuğa hazır mısınız? Nazca çizgilerinin gizemiyle dolu dünyasına hoş geldiniz. Bu video içeriğiyle tarih öncesi döneme yolculuk edeceğiz ve Nazca çizgilerinin sırlarını çözmeye çalışacağız. Yanı başınızda çöl kumları sadece bir anlığına kayboluyor. Nazca çizgilerinin eşsiz gizemine adım atarken gerçeklik, ansızın kaybolup yerini hayranlık dolu bir heyecana bırakıyor. İşte Peru'nun uçsuz bucaksız Nazca çölünde, yeryüzüne işlenmiş bu muhteşem ve doğaüstü çizimlerin büyüsüne hoş geldiniz. Çöl zeminine kazınmış gibi bu devasa çizimler, adeta yeryüzündeki sırları göğe yükseltiyor. Bir kuşun kanat çırpışını, bir örümceğin inceliğini ve hatta deniz aslanlarının vahşi haliyle çizildiği bu sıradışı eserler, sıradan toprak zeminde yatıyor. Ancak bir kuşun gözünden bakıldığında, çöldeki bu resimlerin bir anlam kazandığı ortaya çıkıyor. Koca koca kuş figürleri, göz kamaştırıcı bir dans gibi çöldeki kumların üzerinde adeta havalanıyor. Sanki antik zamanların yaratıcı ruhları, bu çizimleri göğe taşımak için toprakla birlik olmuşlar. Bu çizimler, neredeyse binlerce yıl boyunca gözlerden uzak bir şekilde bekledi. Ama şimdi, sizinle buluşmanın zamanı geldi. Ancak sadece boyutları ve şekilleri değil, bu çizimlerin sırları da büyülü. Arkeologlar ve uzmanlar, hala bu eserlerin anlamını çözebilmiş değiller. Her bir figürün altında yatan anlam ve neden hala belirsizliğini koruyor. Bu da Nazca çizgilerini daha da gizemli ve doğaüstü bir hale getiriyor. Belki de bu çizimler, tarih öncesi insanların yıldızlara, tanrılara ve gökyüzüne olan hayranlığını yansıtıyor. Belki de bu devasa figürler, geçmişin izlerini bugüne taşıyan birer anıt gibi yükseliyor. Kim bilir? Belki de bu çizimler sadece rüyaların gerçekte buluştuğu bir dünya yaratmak için toprakla işbirliği yapmıştır. Bu büyülü ve doğaüstü çizimlerin büyüsüne kapılmaya hazır mısınız? Nazca çizgilerinin gizemli dünyasına bir adım atın ve tarihin en büyülü sırlarından birine tanık olun. Unutmayın, bu çöl kumları altında yatan gizemleri çözmek belki de hiçbir zaman mümkün olmayacak. Ama bu da onun büyüsünün sonsuzluğu işte. Nazca çizgilerinin ikinci bölümünde uzaylılar, tanrılar ve Nazca çizgilerinin dansını anlatacağız. Eğer bu muhteşem hikayeye daha fazla odaklanmak ve sırları çözmek isterseniz, kanalımıza abone olmanızı öneririz. Abone olarak en yeni içeriklerimizden haberdar olabilir ve evrenin en büyük sırlarını çözmeye devam edebilirsiniz. Siz de bu heyecanlı ve sürükleyici macerada bize katılmak isterseniz, abone olmayı unutmayın.